Merhabalar, bugün sizlerle beraber veli tarafından öğrenciye tek kullanımlık eba şifresi nasıl alınır bunu öğreneceğiz. Ee, öncelikle bilgisayarımızda bir tarayıcı açıyoruz ve tarayıcıda eba ana sayfasını açıyoruz. E B A nokta gov nokta T R'ye tıklıyoruz. E B A nokta gov nokta T R'ye girdikten sonra e, sağ tarafta veli girişine tıklıyoruz. Veli girişi yapabilmek için e-devlet şifremizin olması gerekiyor. T C kimlik numaramızı ve e-devlet şifremizi girdikten sonra sisteme giriş yap diyoruz. Evet, sisteme giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede adımızın olduğu yerde menüye tıklıyoruz ve menü içerisinde öğrenci şifre veli linkine tıklıyoruz. Öğrenci şifre veli linkine tıkladıktan sonra karşımıza gelen sayfada velisi olduğumuz öğrenciler geliyor. Burada hangi öğrencimize veli şifre almak istiyorsak tek kullanımlık öğrenci şifresi oluştur linkine tıklıyoruz. Tek kullanımlık öğrenci şifresi oluştur linkine tıkladıktan sonra öğrencimizin tek kullanımlık giriş şifresi oluşturulmuş oldu. Bundan sonra öğrencimiz E B A'ya bu tek kullanımlık şifreyle bir kere giriş yaptıktan sonra öğrencimizi şifresini değiştirmesi yönünde bir uyarı verecektir E B A. Şifreyi değiştirdikten sonra öğrenci kendi belirlediği şifreyle E B A'ya sorunsuz bir şekilde girebilecektir. Böylece şifresi olmayan öğrenciler için veli tarafından nasıl tek kullanımlık şifre oluşturulur kısmını öğrenmiş olduk. Başarılar.